Benim Pharsa'yı ne kadar çok sevdiğimi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şu an sıralı moddayım. Pharsa'ya yeni bir kostüm deneyeceğim arkadaşlar. Umarım almazlar. Umuyorum. Umuyorum almazsınız arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan Pharsa'yı alacağım da Pharsa neredesin? Pharsa aşağılara gitmiş Pharsa. Şimdi arkadaşlar çekici cadı zaten bende vardı. Ee, ve burada cennet kanatları şeklinde bir kostüm var. Bunu bir görmek istiyorum. Deneme kartını kullanacağım ve iki yüz altmış dokuz elmas değerinde. iki yüz altmış dokuz elmas değerindeki bir kostüm. Ama bir de burada da tavus kuşu da varmış. Oo, bu da iyiymiş lan. Şu kostüme bir bakmak istiyorum ya. Bunu deneyeceğim. Abi dur lan. Sesini mi kıstım yine ben oyunun? Oyunun sesini kısmışım yine yanlışlıkla. Bazen oyunun sesini kısabiliyorum. O yüzden e, bilmiyorum bu nedir? Bunlar kalsın hocam. Tamam. Bunlar kalsın. Şimdi Pharsa'yla, abi Pharsa'nın bu kostümünü ben sanki daha önce denemiş olabilir miyim diye düşünüyorum da. Bana yabancı gelmedi çünkü bu kostüm. Bir görelim. Oyun içerisinde görelim. Çekici cadı mı yoksa cennet kanatları mı? Sizler de beğendiğiniz kostümleri yorum olarak yazmayı unutmayın hocam. Ben orta koridora gideceğim. Sen ne yapıyorsun burada? Gözünü seveyim. Pharsa ne yapsın orada? Gözünü seveyim. Aurora. O da Aurora'ymış. Bak benim ustalığım da var bak. Sen o öbür tarafa git. Ya bu da sıralı be kardeşim. Rakibin üç tane. Abi içimizden geçtiler. Gord var. Ben ortada Gord'la uğraşamam. Gord tam bir kanser kahraman. Yani orta tarafta var ya, sinir bozmaya birebir. Muhtemelen gitti bu maç. Söyleyeyim. Yani bu maç gitti arkadaşlar. Muhtemelen gitti ama ben kostüme bakmak için girdim. Ama şimdi sıralı da yıldız kasmak da, yani kaybetmek de sıkıntı be kardeşim. Neyse şunu da bir değiştirelim mi? Şunu da bir değiştirelim kardeşim. Şöyle yakışıklı bir kulemiz olsun. Bunu hemen değiştiremiyorum galiba. Daha sonra mı değiştirmem gerekiyor? Belerik. Orada bir Gord var bak, sıkıntı o. Haberin olsun. Gel Gord. Şöyle bir tane vurayım sana. Burada da bir Pharsa var. Abi ben bunun sesini açmam lazım ya. Evet, oyunumuzun sesini de açtık.
Yüksekten görülür.
Gord. Allah bu Gord sıkıntı be kardeşim. Harbiden ya Gord'lar bilmiyorum ya. Değişik bir kahraman. Sinir bir kahraman yani. Uyuz ediyor insanı. Mecburen şöyle bir kasacağız. Bak gördün mü? Hop oradan böyle bir portal açar. Seni yakar. İlk kanda onlara. Ya onların yeneceği her türlü belli kardeşim. Her türlü belli yani. Kaçacak yapacak bir şey yok. Gord. Gord'cum. Anam yanlış oldu lan. Eyvah eyvah eyvah. Helkurtmuş. Şunlara bir tane vursana Aurora. Allah cezanı vermesin Aurora. Sen ne yapıyorsun Aurora?
İntikam için.
Rakipteki Aurora'lar hep iyi ol. Oo ben gittim galiba. Yok gitmedim. Ben bir e, şuradan bir canıma basayım. Biraz canım dolsun. Çünkü orada Helkurt yine gezinmeye başladı. Buradan bir tane daha. Hop. Orada bak vallahi. Şimdi bir de o var ya üç dört seviye olursa o zaman ultisini görün. Lazeriyle var ya yakar bizi yakar. Ben o Gord'un üzerine gidemem. Helkurt var abi peşinde. Helkurt'la benim desteğe de ihtiyacım var aslında ama bak buradan bir yerden dolandı geliyor.
Canım da az mı gördü? Ne yaptı arkadaşlar? Ya bak böyle oldu işte. Arkadaşlar ben bir base'ime gideceğim. Risk alamam ya. Aurora alır mısın lan o Gord'u? Haydi Aurora. Aurora Gord kaçtı. Kaçar hocam. Kaçar. Ama onu alacaklar ya. O Gord'u alacaklar. Onu düşürecekler. Balmond düştü. Bizdeki Balmond gitti. Eyvah eyvah eyvah. İşler hiç istediğimiz gibi gitmiyor. Pusuya dikkat. Evet gerçekten pusuya dikkat. Çünkü çok pusuyorlar. Şimdi orada bir Belerick var abiciğim. Ben burada beklemedeyim. Benim de ultim açılacak sonuç olarak değil mi? Ultimin açılmasını da hop. Sen ne kaçtın lan? Önümden bir tane şu muydu o?
İntikam beni kör etti.
Aha vurdum oradan. Evet. Şöyle ayak oyunlarıyla kaçmam da lazım.
Anlaşıldı.
Evet, oradaki arkadaşlarımız yukarıda.
Adalet mi?
Ben burayı bekleyeceğim abi. Ben burayı ittir, yani buranın ittirilmemesi için elimden geleni yapacağım da. O ne yapıyor orada? Deli deli hareketler ya. Ben oraya bari gideyim abicim ya. Orada biraz sıkıntı var gibi bizim arkadaşlarımıza. Hop Allah. Arkadaşlar benim ultim hazır ha. Oraya Helcurt geldi. E Gord'a bak Gord'a. Şimdi arkadaşlar. Orada bir sıkıntı. Helcurt sıkıntı. Allah, Helcurt geliyor. Helcurt. Geri çekil, geri çekil. Ne geri çekili ya? Hadi şöyle. Gir abi, gir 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 gir. Artık giremez misin ya? Abi sen nereye vuruyorsun Pharsa ya? Pharsa nereye vuruyorsun ya? Çok güzel, çok güzel. Vallahi Balmond güzel yakaladı. Bitiriciliğini güzel yaptı. Hacı şuradan girelim hocam. Burayı ittirelim. İttirelim kardeşim. Ne kadar çabuk ittirirsek o kadar iyidir. Ha gayret, ha gayret. Vurun minyonlar düşmeden. Şu minyon düşmeden alabiliriz bence burayı. Evet. Haydi Allah. Sıkıntı. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar hocam. Dikkat edelim, dikkat edelim. Geliyorlar. Kaç, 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 kaç. Ah, kaçamadık be kardeşim. Bundan bahsediyorum yani. Gord'un bu durumundan bahsediyorum. Ama takım beklediğim kadar da e, kötü iş çıkarmadı. Ama çok takımca oynuyorlar. Güzel oynuyorlar yani. Rakip e, takım oyununu oynuyor. Bu da tabii ki onlara bir avantaj getiriyor.
İntikam beni kör etti.
Ultimi çok kötü kullandım mesela az önce. Şu orta tarafa Aura'ya, Aurora'ya bıraktık ama orası da yukarıda abi. Yukarıdan bir destek ihtiyacı var gibi görünüyor ya. Bir destek ihtiyacı var sanki. Bu bir, şu iki, yapacak bir şey yok. Tamam, en azından oradan bir kill çıkardım. Yani bir kill aldık. Çuğ muydu o düşen? Herhalde oydu yani. Düşürdük birisini.
İntikam için yaşıyorum.
Şimdi Gord bak, Gord çalılarda bir yerde tak yok, oradaymış. Ortadaymış da alamaz mıyım acaba? Şimdi ultiyi yakarsa sıkıntı yaratabilir. Haydi, haydi kardeş, haydi. Haydi indir artık onu. Şimdi ultisi de var ama. Haydi lan.
Gitti o. İşte bu be. İşte bu. Gord'u indirdik. Çok güzel. Yani çok zorladım. İnanılmaz zorladım. Ama sonuç olarak Gord'u düşürdüm. Abi şu kaplumbağayı indirsek mi ya şurada? Alo. Hadi o Helcurt'a bir şeyler yapabiliriz hocam.
Kanatlarım.
Biz de Helcurt gelecek ama dikkat edin. Bak bekliyor. Son vuruş için bekliyor Helcurt. İşte bu. Çok güzel oldu.
Katletti.
Çok güzel oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Helcurt orada. O Helcurt alınır. Ha gayret be. İşte bu. Helcurt indi de abi San geldi bana. Bana geldi San. Abi olmaz ama. San bana geldi. Olur mu? Olmaz tabii ki. Yani sonuç olarak rakibin morali yavaş yavaş bozuluyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Bakalım. Geldim abicim, ultim hazır. Geldim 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 geldim. Hop güm sen gittin kardeş. Ama nasıl kurtardım be. Abi Chou çok güzel kurtarıyor. Çok güzel kurtarıyor. Ulti de boşa gitti. Çok güzel. Ulti de gitti yani boşa. Neyse. Helcurt yukarıda. Helcurt yukarıda hocam. Ona doğru gidiyoruz. Ona doğru gidiyoruz. Yani Aurora tek başına gidiyorsun da düşman kayıp. Vallahi kayıp değil hocam. Pusuyor düşman. Onu söyleyeyim yani.
Acımı
Kulemiz saldırı altında falan değil. Biz buradayız kardeş. Merak etme sen. Buraya da bir tane şundan. Gayet güzel. Her yerde bir Pharsa. Hocam Helcurt orta tarafta. Helcurt orta tarafta geliyor. Helcurt, Helcurt. Kaçtı. Kaçtı Helcurt'cum. Güzel. Neyse sonuç olarak Helcurt'u kaçırdık buradan. Ama aa bir dakika. Gord'a bak sen. Orada takımca bir... Ana Helcurt'u gördüm lan. Belerik. Helcurt. Abi e, bir şeyler yapabilir miyiz? Bir şeyler yapmamız lazım. Irithel var abi. Irithel. Ben oraya doğru gidiyorum. Irithel'e doğru. Hadi vur artık şuna. Vur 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 vur. Vur hocam. Vur, bir şey yapamaz o bana. Ulan Allah kahretmesin be. Öyle yapar tabii ya. Öyle yapar. Biz oraya savuralım dedik. Kulemiz gitti. Kulemiz gitti hocam. Çok kötü oldu bu. O Aurora taşlaştırdı ama Aurora kurtaramazsın ki. Nasıl kurtaracaksın? Orada başka bir arkadaşımızı gördüm. Yine düştü. Birisi daha düştü. Aurora iki büyücü düştük. Gord ortada. Bak benim orta savunduğum yeri görüyor musun haritada? Benim savunduğum yer sapasağlam duruyor. Ama orta sıkıntı. Geliyorlar hocam. Geliyorlar ama yettim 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 yettim. O Gord'u alırım ben. Hop şöyle sakin. Bir tane bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Allah kahretmesin kaçtı. Gord'un canına bak. Ne kaçtı be. Helcurt geliyor. Bana geliyor. Bana mı geliyor?
İntikam için yaşıyorum.
Abi lo o Lord'dalarmış bunlar. Vay.
Abi sıkıntı. Sıkıntı büyük hocam. Oo. Arkadaşlar Lord'dalar. Lord'u kesiyorlar. Lord'u kesiyorlar. Hocam orada bir ee, sıkıntı var gibi. Hop. Hop sakin sakin. Aa, öldüremedim. Canını çizdim ama. Hadi be kardeşim be. Haydi be. Birisi git. Aferin lan Aurora. Ama sana bir şey yapamayabilirsin. San, hadi Belerick. Belerick gidiyor. Aurora kurtardı vallahi Belerick'i. Ama Lord da geliyor kardeş. Evet, Lord geldi. Lord'a bir tık dikkat etmemiz lazım. Orada bir tane Gord gördüm arkadaşlar. Gord düştü mü? Düşmemiş. Hadi bu Lord indi de. Diğerini ne yapacağız bakalım. Diğer Lord'u da alamayız çünkü biz arkadaşlar. Evet evet evet. evet. Ulti ulti. Ulti, birisini indirdik. Birisini indirdik. Gayet güzel, tamam. Abi nasıl ölmez o ya? Irithel nasıl ölmüyorsun ya? Evet, teslim ol oylaması reddedildi arkadaşlar. Hala takımımız zafer direnenlerindir diyor. Bakalım ne kadar direnebileceğiz. Çok fazla direnebileceğimizi de açıkçası düşünmüyorum ama o Gord'u bir düşürelim artık ya. Yanında hep arkadaşları var ki kardeşim bunun da. Hop sakin sakin. Evet. Evet artık bir tanesi indi. Ya bu Sun çok değişik bir karakter. Yani birisini öldürsem birisi geliyor. Birisini öldürsem başka birisi geliyor. Onu öldür bu sefer yine başka birisi geliyor. Bıktırdı. Oğlum niye yapıyorsunuz o zaman? Doğru mu bu? Ne yapıyorsunuz? Ha, kill mi çalıyor? Ya bunlar da biz neyin derdindeyiz, sen neyin derdindesin be. Bu da kill çaldırma muhabbetine girmiş ya. Allah'ım ya Rabbim. Herkesin derdi de kendine göre işte. Aferin lan Belerick. Aferin lan. Gelip çalıyorsunuz diyor. Al ben de seni öldüreceğim şimdi gel. Şu adamların daha bu kulesi yıkılmadı ya. Şaka gibi. Olmadı yine olmadı. Helcurt geliyor. Kaç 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 Helcurt geliyor. Abi Helcurt'un bu şeyi var ya, insanı bir geriyor lan. Gözün kararıyor, bir şeyler oluyor ya. Bir gerilmiyor değiliz ya. Allah gel lan Irithel, bu sefer gel lan. Al lan. Al lan. Al lan, bu sefer gittin işte. Ya siz daha kill muhabbeti yapın. Biz maçı zaten kaybetmişiz. Siz neyin muhabbetindesiniz be gözüm? Abi bunun hangisi gerçek ya? Vallahi hangisi gerçek bilmiyoruz ya. Vallahi Lord geliyor. Lord geliyor, Lord geliyor, Lord geliyor. Bu sefer sağlam geliyor Lord. Yani inecek abi, başka bir şey yok. Yani bu Lord'un inmesi lazım her türlü. Biz oyalıyoruz bir şekilde ama. Vay Helcurt. Hadi şunları bir indirelim yavaş yavaş. Tek tek bir vuralım hocam. Hadi buradan birilerini almamız lazım arkadaşlar. Ya şu san hangisi gerçek san? Aha, arkadaki gerçek değil mi bu sefer? Hop. Hop sakin sakin. Hadi düşsün o, düştü düştü düştü. Hadi o da düştü. İşte bu. Ama gerçek san şimdi düştü. Vallahi ben düşürdüm. Nasıl düşürdüm bile bilmiyorum yani. Ben birisini düşürdüm ama hadi lan şuradan bir de Chou'yu alalım. Geliyorum. Geliyorum. Ama çok hızlısınız be kardeşim. Chou da deli gibi kaçıyor be kardeşim. Öldü ama onun yapacak şansı yok. Balmond.
Kovalıyor. Oo. Diyorsun. Orada bak. Tamam, ben burada saklanıyorum. Bana vurma Allah'ın cezası. Git şuradan ya. Yerimi belli ediyor bir de ya. Ne yapacağız oğlum biz şimdi böyle? Ha? Of, Iritel'e vurduk yanlışlıkla. Iritel gitti. Hop, sen bir gitsene kardeş artık. Bir git artık. Ah tamam, işte bu kadar. Oo, Çu geldi. Abi Çu ya, Çu diyorum San. Bu San'dan bugün çok çektim ya.
Bitiyor.
Yani gerçekten çok çektim. Aurora bravo. Abi döner mi lan bu maç? Vallahi döner mi döner ha. Bayağı da iyiyiz şu an baksana. Takım bir kendine geldi seviye atlayınca. Evet, hadi buradan da bir şeyler çıkarmamız lazım Belerick. Haydi Balmond, haydi Belerick. Şuradaki kuleyi de indirmemiz gerek. Helcurt bizimkileri, aa, yapmayın yapmayın artık, yapmayın. Çok güzel gidiyoruz. Belerik'e yardıma gitmem lazım. Belerick çok iyi gitti. Belerick geldim kanka. Geldim dostum. Belerick geldim. Yettim Belerick, sen git. Tamam, korktu. Güzel. yirmi iki saniye olayım, oyalayın beyler. yirmi iki saniye. yirmi iki saniye bir oyalayın. Abi orası çok sıkıntı. Oo, San yine sıkıntı yarattı. Yine sıkıntı yarattı. Burada bir Lord var hocam. Buradaki Lord için. Burada bir Gord gördüm sanki.
Yaşıyorum.
Gord gördüm ama abi sıkıntı. Ben bastım abi, bastım bastım. Ah be kardeşim be. Eyvah eyvah, Lord'u kesiyorlar. Lord'u keserlerse bitti. Ben bir toplan attım buraya. Ama eyvah eyvah, San katletti Lord'u. Lord geliyor. Hem de var ya, ortadan geliyor hızlı hızlı kardeşim. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Hadi bu Lord da düşsün. Hadi bu Lord da düşsün. San var beyler burada, San. Hop, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Kaç kaç. Ah. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bizim takım iniyor zaten. Hanabi, yani Hanabi de tek başına ne yapsın ki ya? Yani Belerick bile var ya burada. Bravo Belerik'e. Yani gerçekten elinden geleni yaptı ve bu mücadeleyi her türlü kaybettik de Hanabi de tek başına ne yapsın abi? Rakip dokuz kişi, beş kişi de değil yani. San'ı sayma. San, San'ı dört beş kişi saysa. Bitti. Neyse, biz yeni kostümümüzü de bu şekilde denemiş olduk ama bence diğer kostüm daha güzel gibi. Ama Pharsa'nın çok daha güzel kostümleri de var. Bir yıldız gitmiyor Allah'tan, koruma puanı devreye girdi. Bunda böyle bir güzelliği görmüş olduk arkadaşlar. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnan bana bu dünyada her şey.
Bay bay.